Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda 2018'i çözdüm demiştim ya 2 hafta önce. Şimdi 2018'in üzerine bir gideceğiz. 2018'de nasıl ben bu taktikleri uyguladım onlardan bir bahsedeceğim. Ne kadar süre arttırdım. Daha sonra bu 3, 4, 5'in ikinci denemesi. Daha hiç çözmediğim bir deneme. Bu denemeyi sadece numaralandırdım yani. Hani dedim ya soruları sınıflandırıyoruz. Nasıl sınıflandırıyoruz? Bu deneme üzerinde deneyeceğiz. Daha sonra da şu denemede hiç yapılmamış bir deneme. Birlikte çok hızlı bir şekilde sonu analizi nasıl yapılır daha hiç bakmadığım bir denemeden üzerine giderek yapacağız. Başlayalım. Şimdi 2018 TYT dediğim gibi 2 hafta önce çözdüm. 2 hafta mı oldu? Aynen hemen hemen 2 hafta oldu. 1 hafta oldu pardon. Şimdi matematikle başlayayım mesela. Pardon, nasıl başlamıştık? Evet, ben 5 soru matematik çözmüştüm ilk. Direkt denemeyi açtıktan sonra işte 5 soru matematik. Ya da işte şu sorular zaten biraz basit çerez sorular. Çerez sorularla direkt yumuluyoruz. Gidiyoruz yani çözüyoruz. Yani bu 5 soru maksimum 5-15 dakikamı aldı. Daha sonra bıraktım matematiği. Geçtim fene. Fende başladım. Fene dediğim gibi biyolojiden başladım. En iyi olduğum biyoloji olduğu için yardırdım. İşte çok basit sorular. Şu soru biraz uğraştıracak diye en sona bıraktım. Biyolojinin en sona. Daha sonra bu soruyu bilmiyordum zaten direkt. Hiç yapmadım yani. Bu soruyu da yaptım ama emin değildim işte. Yani uğraşmadım fazla. İşte biyoloji, daha sonra kimyayı çözdüm. Kimya bittikten sonra fizikte mesela bundan emin değildim. Sonra fiziği çözdüm ve bitirdim denememi. Fizikte mesela şundan emin değildim. Bu soruya bir daha, onun için bu konuya bir daha bakacağım. Kaldırma kuvveti konusuna bir daha bakacağım. Ve de işte bu konu yine önemli bir konu. Hangi konu bu da? İşte buhar basıncı, kaynama falan. Bunlara da bakacağım. Doğru yapmam önemli değil dediğim gibi. Mesela bu soruyu da doğru yaptım. Aydınlanma şiddeti sorusunu ama doğru yapmamın bir önemi yok. Öğrenmem gerekiyor. Bunu da unutmaya başlamışım mesela. Yaptım, hepsi doğru ama yanlış hatırlayabilirdim. Mesela bunu bir yanlış yaptım, bunu yanlış yaptım. Bunları çekiyoruz, topluyoruz. ÇSS yapma işte bu oluyor. Ya mesela şu konuyu da biraz zayıflamış. Bakın buna da bir şey yaptım. Bir de başlar başlamaz da bunları seçtim. Mesela bu birazcık uzun sürecekti. Bu biraz uzun sürecekti. İşte ne bileyim başka hangi soru? Şundan şu mesela birazcık zorlayacaktı beni. Bunları seçtim. Kolay olan sorularla şu gibi, şu gibi başlıyorsun. Bu mesela bu şu soru çok basit sorularla, en temel sorularla işte şu şu. Daha sonra bunlar bitirdikten sonra biyolojiyi çözerken de yani feni çözerken de zorlayan soru 1 2 işte bu emin olamamışım zaten. Sonra bu. Daha sonra işte şu iki soru. Bunlarla uğraşıyorsun. Daha sonra şu an fen bitti. Kaç tane çözmüştüm matematikte?
Matematikte bakın 9. soruya kadar gelmişim. 9 soru. 9 soru çözüldü. Çözdüm. Tamam, matematik 9 çözdüm. 9 fen bit, 9 mat, 5 fen bitti. Fen bitti. Değil mi? Fenim bitti. 9 matematik çözdüm. Ne yapacağım? Bir matematik seansı daha yapacağım. Matematik seansında işte yine temel sorular. Şu, şu, şu. İşte ne bileyim işte bunlar işte zorlayacak sorular. Bakın hepsini seçmişim. Sınav başlar başlamaz bunları seçtim. Bunlar beni zaten uğraştıracak sorular. Bak belli olmuş. Bak hep seçilmiş sorular. Bunlar sonradan çözdüğüm sorular. İlk seansta bunları çözmedim. İlk çözerken yani. Ha mesela şu soru basitti. Direkt bununla uğraştım. Bununla uğraştım. Bu ikinci sefer çözümdü. Bak matematik 10 soru. Sonra bir 5 soru daha. Daha sonra ya da 15 soru işte neyse. Yani işte şu kısımları çözüyoruz. Biter bitmez matematik. Bu kısmı çözdüm fen bitirdikten sonra. Ve de matematikte temel çok basit geometri soruları. 1, 2, 3 soru gibi. Şu soru gibi. Şu soru gibi. Bunları hızlı bir şekilde çözüyorsun. Yani şu an bir 20 soruya yakın matematikte hallettin. Mesela bu uğraştıracak, uğraştıracak, uğraştıracak. Hiç dokunmadım, dokunmadım, dokunmadım. İşte şunu, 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 şunu çözdüm. Yine mesela bu da zor, zayıf olduğum bir konu diye boş kalmış. Mesela bunu yapamamışım. Neyse. Ne oldu şu an? Şuraya bir yazalım. Evet. 20 mat bitti. Kaç tane? 20 fen bitti. Bu şekilde. Bunun içerisinde geo da var. Geo da var. Heh, odaklasın da. Heh. Geometri de var. Daha sonra ne yapıyorduk? Ben sosyale geçtim. Sosyali hızlı çözüyorum. Yumuldum sosyale. Dinden başladım gene. Mesela şu soru zorlayacaktı. Hemen boş bıraktım. Baştan analiz ediyorum. Mesela bu soru zorlayacaktı. Bu soru zorlayacaktı ki öyle de oldu. Ki yanlış yaptım mesela bu soruyu. Tak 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 çözdüm sosyal sorularını. Yani din, felsefe. Daha sonra da işte sosyalde tarihim mesela iyiydi. Tarihi çözdüm. En sonunda zayıf olduğum coğrafya vardı. Coğrafya içerisinde de mesela beşeri coğrafyam iyi. Mesela bunu biliyordum. Bunlardan emin değildim. En sona bunları bıraktım coğrafyada. Mesela felsefede de buna emin olamadım. Boş bıraktım. Ne oldu? Şu an şu sırayla çözdük. 20 başta ne yaptım? 10 mat, 20 fen, daha sonra 10 mat daha, daha sonra 20 sosyal, 20 sosyal çözdüm. Şimdi bir tane daha bir matematik seansı yapacağız. Şimdiki matematik seansında nelerle uğraşacağım? Şunlarla uğraşacağım. İşte şu tür geometri sorularıyla, işte şunu çözme, şunu çözme gibi, bunu çözme gibi. Daha demin çözüm dedim de yani çözemediğin de olabiliyor. Bununla uğraştım mesela, bu soruyla uğraştım biraz. Sonra işte buna baktım, buna baktım. Yani kaç soru oldu? 1, 2, işte 3, 4, 5, 6, 7. Bunu çözdüm pardon, 6. Şu soruyu çözdüm 7. Sonra şu soru biraz zorlayacak bir soruydu beni. Mesela şu basit geldi 8. Şununla uğraştım 9, 10. 10 tane soru daha çözdüm matematikte.
Yani neyse 25, 10 tane daha mat diyeyim. Hatta şöyle diyelim 5-10 matematik. 5-10 matematik. Hepsini çözdüm diyemem. Çünkü tam şimdi size verileri de vereceğim. 5-10 matematik arası çözülmüş. Tamam mı? Daha sonra başladım Türkçe'ye. Türkçe'de işte basit anlam soruları. Basit anlam soruları. Anlam sorusu, basit anlam sorusu. Bunlar tak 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 yapılıyor zaten. Bakın doğru yapmışım ama bir soru işaretim var. Emin olamamışım. Doğru yapmışım ama soru işareti var. Doğru yapmamın bir önemi yok. Öğrenmem önemli olan. Bu yanlış yapılmış işte. 15, 18 neyse devam etmişim. İşte mesela bunu yanlış yapmanın doğru yapmanın önemli değil. Yanlış yapmışım şu iki soruyu arda arda. Zayıf olduğum konular dil bilgisinde. İşte 20 soruya yakın Türkçe'de bitti mi? Bitti. Yazıyorum 20 soruda Türkçe. Türkçe. Tamam. Şimdi size ben gerçekte ne yaptığımı söyleyeyim. 55 dakikada 76 soru bitmiş. Kalan soru sayısı 46 soru. 80 dakika süren kalmış. Neleri çözdüm? Aha aynen bu sırayla çözdüm işte. Mat, fen, yani pardon şöyle pardon şöyle. 5 matematik yani. Daha sonra 5-10 mat, daha sonra 20 fen, daha sonra 5-10 mat, daha sonra 20 sosyal, 10 5-10 mat, 20 Türkçe. Aha işte buraya kadar bittiğinde soruları topluyorum. 20, 25, 45, 50, 70, 80. Neredeyse 80 soru. Yani 80'e yakın soru. 80 soru. 80 soru bitti. Kaç dakikada bitti? 55 dakika. Çünkü neden böyle bitti? Çok temel soruları çözüyorsun. En kolay soruları, en güçlü olduğun soruları çözüyorsun. Bir fen sorusu 30 saniyeni almıyor. Benim hiç feni bitirmem 10 dakika, 12 dakika maksimum. Sosyali bitirmem 10-15 dakika. Çünkü biliyorum. Bildiğin için tak yapıştırıyorsun. Türkçe'de de öyle. Dil bilgisini bilirsen böyle yaparsın. Anlam soruları da en basit anlam sorusu olduğu için tak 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 çıkıyor. Bakın kaç dakikam kaldı benim? 135 dakikam vardı. Pardon, kaç soru? Pardon, 76 soru çözmüşüm. 76 soru. 76 soru 55 dakikada çözülmüş. Tamam mı? Kalan kaç dakikam var? Kalan 76, 120, 46, 44 soru. Kaç dakikam var? 70-80 dakikam var. İşte tam da şurada. Tam bunu sınavda yazdım bu arada. Yani sınav saatine göre. Kalan süre 80 dakika. Kalan soru sayısı 46. Neredeyse işte bir soruya 2 dakika sürem kalmış vaziyette. Bakın 55 dakikada 76 soru gitti. Hallettin yani 76 soruyu. Şimdi devam ediyoruz. Bir saniye. Tripod düştü. Tamam. Bu böyle. Bundan sonraki aşamada 10 tane daha 10 tane daha coğrafya pardon bunlardan çözüyorsun Türkçe. Daha sonra 5-10 daha matematik çözeceğiz. 5-10 matematik yine matematik sorularını gözümde kestirdim. Şu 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 biraz basit geldi. Hemen uğraştım. Şu basit geldi biraz. Bununla uğraştım. Şunlar basit geldi. Hemen uğraştım. Mesela şu soru o kadar kafama takıldı. Sınavda da yapamamıştım bunu. Sonra yine çözdüm. Yine yapamadım.
10 dakika uğraştım, yine yapamadım. Çünkü yanlış düşünüyordum. Küme gitmeye çalışıyordum. Küme gibi gidilmeyecek halbuki bunda. Çok daha basit bir soru halbuki. Şunu zaten daha demin çözdüm, bu üçünü. Sonra şu üçüyle uğraştım. Yani tak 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 tak. Dediğim gibi nasıl uğraşıyorsun? Ya mesela elde ettiği patlamış mısır ne kadardır? 3 okuyorsun. İşte 20 azalmış, 10 azalmış, 720 olmuş. O zaman 720, 100 verdim. 20 azaldı 80. 80'in %10'u gitti. 72. O zaman zaten direkt 100 grammış. Yani 1000 grammış. 1000 gramdan 720 gram kalıyormuş. Bunu anlatmaya çalışıyor işte. Yani şu şekilde düşünürsen, stres olmazsan çok hızlı bir şekilde soruları çözebilirsin. Şunu da bu şekilde çözersin. 23'ü de 22'yi de böyle çözersin. Bunu da ya mesela bu soruda yaptım, bir tane bir şey saymadığım için bir tane saymadığımdan işlem hatasından gitti. Mesela bunda A, E, G'yi sormuş. Ben A, E, I'yi buldum. Halbuki A, E, G'yi toplasam doğru bulacağım sorucu. Ama yanlış toplama. Bundan dolayı gitti bu iki soru. Bu iki soru da mesela çok basit işlem hatasından gitti. Çünkü karmaşık yazıyorum işlemleri. İşlemlere okunur yazmam gerekiyor. Bakın o kadar basit bir işlem hatası ki. Yani kendime sövdüm bunları. Bu üçünü yanlış yaptığım için. Ama işte kızmamamız gerekiyor ya. Hata yapabiliriz. O kadar basit işlem hataları. Yani 6 hatayla ikinci seferde böyle oldu yani. Şu 3 soru çok basit işlem hataları. Ama dediğim gibi işlemleri düzgün yapmak gerekiyor işte. Düzgün yapınca okuyabiliyorsun, tekrarlayabiliyorsun o işlemleri geri. Geri dönünce sağlamasını yapabiliyorsun. İşte neyse şu soruyla uğraştım. Zor geliyordu. Uğraştım. Oldu. Tamam mı? Ne oldu şimdi? Bir 10 soruya yakın daha matematik hallettik. 10 Türkçe oldu. Yazıyorum. Evet. Şimdi şuraya 20 Türkçe kaldı. En son diyorum. En son. En son. 20 Türkçemiz var. 20 Türkçe var. Değil mi? 20 mat var. İşte 10, 15 mat yaptık. Tamam mı? Daha sonra 10 Türkçe. Türkçe. Daha sonra 10 mat yine. 10 tane de Türkçe. Sonra kalanlara bak. Kalanlar ne? Boş bıraktığın sorular. İşte boş bıraktığın sorulara döndüğün zaman bu sınavda mesela 5 kaç soru? 10 sorudan az sorum kalmıştı. İkinci seferde 10 sorudan az sorum kalmıştı. Yarım saatim vardı böyle. Gerçek sınavda da bitirmiştim hepsini. İkinci kere döndüğümde aynı soruya 10 dakikam kalmıştı. 3 sorum kalmıştı böyle. Ya 2018'de çözdüğümde böyle yapmıştım. Yani 10 dakika artırma bu sınav için zor bir şey gerçekten ya. Ama bu şekilde çözerseniz olur. Niye olmasın? Şimdi geldim diğer şeye. Bu da yeni bir deneme. 2020 denemesini alın bence. 2018'de vardı. 2020'si çok güzel olmuş. 18'i de güzel. Keyfiniz bilir, siz bilirsiniz. Şimdi ne yaptım? Şöyle yapıyorsun. Daha sınav başlar başlamaz hani kağıtları veriyorlar ya size şeyler, o şey, kitapçıkları. Hemencecik soru analizine başlıyorsun. Kırmızıyla yazdığım korkumun söyledi. Yani beni korkutma oranı. Beni bu soru 3 korkutmuş mesela. Yani o oranda şöyle birden 5'e kadar korkutma.
Tamam, 1'den 5'e kadar beni korkutmaz. Bu soru 3 korkutmuş. Bu 3. Bakın orijinal soru çünkü 3 korkutmuş. Bu 1 mesela, hiç yazmamışım bile. 1 mesela bu korkutması. Hızlı bir şekilde böyle analiz ediyorum. Mesela bu 2. 2 korkutmuş. 2. 1. Birlik bir soru, üçlük bir soru. 1, 2 korkutmuş, 3 korkutmuş. Yani beni ne kadar tedirgin ediyor, ne kadar. Mesela bu 4. Hiç görmediğim tipte mesela 4 yine. Hiç bulunabilir değil yani. Daha önce hiç rastlamamışım. Mesela bu 4. Bu 3, 4. Bu 2, 3. Bu 3, 4. Bu 3, 4 demek sınıflandırmak oluyor. Neye göre sınıflandırıyorsunuz? Sizi tedirgin etme ölçeğine göre. Yani yapabilirim yapamazıma göre aslında sınıflandırıyorsun. Mesela işte bu 2, bu 1, bu 2, neyse bu 2, 3, bu 2, bu 2, bu 1. 38 mesela 4. Orijinal bir soru yine 4. Mesela bu 3, 4 arası. Bu 4 mesela vermişim. Bu soruya 3, 4 vermişim. Bunu ne için yapıyorsunuz? Yani şunu yapmanız zaten 3, 5, 3 dakikanızı maksimum alacak. Bir testle birlikte sizde yapacağız. Yani sizi korkutma oranı, endişe etme oranı. Yapacağınız işlem şu. Mavileri de anlatacağım birazdan. Yapacağınız işlem şu. Direkt sana bir gelen sorularla uğraş. Direkt onlarla başla. Zayıf mesela bana mesela bildiğim için de bir geliyor da neyse. Ya mesela bana bir işaretledi mesela bu soru. O zaman bununla başla abi. 1. İlk 5 sorum benim bu olacak. 2. 3'ü seçtim de neyse. Bu ikinci soru. Bu üçüncü sorum. İşte bu 4. Bu 5. çözeceğim soru. Bu 6. çözeceğim soru. En temel en basit sorular. İşte 7. soruyu da seçtim. Hadi bir tane de geometri seçim 7. İşte 8. soru, 9. soru, 10. soru. İlk 10 sorum belli. İlk 10 sorudan başlıyorum en iyi şekilde. Bu sorudan ben 1000 tane soru çözdüm. Şimdi direkt hallettim. 1000 soru çözdüm, hallettim bu soruyu. Bu kadar basit aslında. Geldim 13'e. Basit bir soru yine. Başlar başlamaz bununla başlıyorsun. Tak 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 çözüldü soru. Aynen öyle bu da. Kaç tane buna benzer soru çözmüşsündür. Mezunsan hele binlerce buna benzer soru çözmüşsündür. Buna benzer de. Buna benzer. Bu geçelim bunu. Neyse bu iptal olsun neyse. Ya buna benzer de çözmüşsündür işte. O ağırlık hesabı. Zaten acil çözersen göreceğim buna benzer soru. Bununla benzer de kaç tane çözdüm. Buna benzer de çözdüm. Bunlar beni korkutmuyor. İşte ilk 10 sorum benim bu. İlk 10 sorum değer aralığı 1 ile 2 arasında verdiğim sorular. Verdiğim soru ilk 10 sorum olacak. İlk 10 sorum. İlk 10 soru bitti, ne yapıyoruz? Geçtik fene. Bakın feni de sınıflandırdım. Fende mesela işte bu 4-5 beni korkutmuş. Bu 2-3 neyse bu 3'müş. Bunda da ya benim mesela işte 2-3 mesela 4-5 mesela hiç böyle görmediğim bir soru. Aa, bu da öyle bir soru. İşte mesela bu mesela bildiğim bir soru ama yine şekilli vermiş. Ya mesela zayıf olanlar bunlar. 3 soru. Şu zayıf, şu zayıf, şu, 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 şu. Tamam mı? Direkt fene bunlarla başlıyorum. Zayıf olan, iyi olduğum şeylerle. Bu sorudan ben binlerce çözmüşüm. Direkt bununla uğraşıyorum, bununla uğraşıyorum. Bunu yaptım, bunu yaptım. Daha sonra bu, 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 bu. İşte daha sonra Hep zordan, kolaydan zora doğru. Bu, bu, bu. Çünkü moralinizi bozmamanız lazım. Yaptıkça motive olmanız lazım. Daha sonra bu. İşte birazcık zorlayabileceksin. Daha sonra bu. Bu birazcık yine zorlayacak bir soru beni. Anlamam gerekiyor. Şekil yapmış çünkü. Bu da birazcık güzel bir soru. Bu daha sonra. Daha sonra boş da bırakabilirsiniz bu arada 4'lük, 5'lik, 3'lük soruları. Daha sonra ise bu ve bu ve bu. Tamam mı? Bunlarla uğraşıyorsun, feni bitiriyorsun, geliyorsun geri matematiğe. Mesela 2-3 verdiğin sorulara bu sefer dönüyorsun. Ya ilk sefer 1-2, birinci turda yazalım. Şöyle yazıyorum. Ya bunu yapabilirsiniz. Yani bir tane boş denemede de yapacağım. Birinci turda ne kadar sürdüğünü göreceksiniz. Birinci turda 1 ile 2 arasında verdiğin. Tamam mı? Şuraya yazıyorum. İkinci turda 2-3 verdiklerin. Tamam mı? İkinci turda da 2-3 verdiğin sorulardan 10 tanesini çözdün mü? Çözdün. Çözemediğini boş bıraktın mı? Bıraktın. Hadi 5 tane soru bile bıraksan olur. Fark etmez. Önemli olan o soruları bir deşebilmek. Yani kafanda mantıklı bir strateji geliştirebilmek, anlayabilmek soruları. Gel sosyal abi. Bak sosyal nerede? Geldik. Ya kafanda vereceksin bu sayıları bu arada. Ya kafanda mesela şu soruyu gördüğün zaman beni uğraştıracak. Bilmiyorum. Şunu bilmiyorum. 5 mesela coğrafyam zayıf. Bununla uğraşmayayım ben o zaman. Bunu biliyorum mesela. İklim coğrafyası iyi oldum bir konu. Mesela işte bunlar benim iyi bildiğim şeyler. Tak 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 tak. Şu soruların benim bir dakikamı alacak 4 soru. Çünkü biliyorum, bilgim tam. Şunlar bilgim tam. Tak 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 bitti yani. Şu sayfa neredeyse 2 dakikamı 3 dakikamı alacak. Bilmediğim coğrafya sorusuyla uğraşmayacağım. Tarihi biliyorum, yapacağım çat çat çat. Yani bu şekilde çözdüğümü sosyalin 10-15 dakika sürecek. Şuraya yazalım. Hatta nereye, böyle boş bir sayfa bulsam güzel olacak. Şurası boş. Şuraya yazayım. Ne yaptık? 10 tane mat başladı. Başla. Fen bitir. 10 mat. Tabi 5-10 arası mat. İstediğin kadar boş bırakabilirsin. Hiç problemi yok. Sosyal bitir. Dediğim gibi şu maksimum 10-15 dakika. Max 15. Tamam mı? Bu da 10-15 dakika. Maksimum 15. Tamam. Sosyal bitir. 5-10 matematik. Daha sonra yine 5-10 matematik. Daha sonra Türkçe'ye girişiyoruz. Türkçe'de de dediğim gibi en temel sorular var. İşte şunlar gibi basit anlama soruları. Yine bu zorlamış bu sorular. Ya bak 2-3 vermişim. Bunda da aynı soru sırayla gidebilirsin. Birlik soruları, birlik soru, birlik soru, birlik soru, dil bilgisi sorusu, birlik soru. Bir yani biliyorsan bir tabii ki. Bilmiyorsan benim gibi bir değil. 3-4 bilmiyorsan bak. Mesela işte hangisinde film türünde örnek yoktur. Direkt yapılıyor. Direkt yapıyorsun. Direkt yapıyorsun. Bunlar ne? İlk konular. Aynı şekilde ne bu? Noktalama. Tak yapıştır. Tak yapıştır. İşte yaklaşık 20 soru bitti. Yani buraya kadar geldim. 20 Türkçe çözdükten sonra 5-10 mat, 20 Türkçe. Tamam. 20 Türkçe. Bu arada her tarafa odaklan yazdım. Onu da bir göstereyim. Odaklan. Odaklan. Her tarafta odaklan yazıyor. Odaklanmam gerekiyor çünkü. Size o dediğim olay. İşte sınav öncesi yazdım demiştim ya 1000 kere. 20 Türkçe. Daha sonra yine bir 5-10 mat. 5-10 mat. Tamam mı? Daha sonra bir 20 daha Türkçe. 20 Türkçe. Ya da 10 Türkçe. Devamını şuraya yazıyorum. 10 Türkçe. 10 Türkçe. 10 tane. Daha sonra mat. Tamam mı? Daha sonra kontrol et. Matematikte bir 10-15 sorun kalmış mesela şu an olsun. Ki bu şeyde 40 soru bitti matematikte. Bitmesin ama. 15-20 tane yapamadın olsun. Kontrol ettin, tamam mı? Döndüğünde yaklaşık 40 dakika falan süren olacak burada. 40 dakika ya da 30 dakika süren var. Kaç sorun var? 15-20 tane matematik sorun var. Ki bak 10 soru demişim. Bak 1 matematik 10. 2 matematik 10. 3 matematik 10. 4 matematik 10. 5 matematik 10. Yani en az 25 soru çözdüm burada. En iyi de <laughs> 50 soru çözmüş olacağım matematikte yani. 15-20 kalmaz hatta. 10, 15 yazayım. 10, 15. Tamam. 10, 15. Kontrol, yani yapamadığın sorulara döneceğim bu kontrolde de. Daha sonra işte bitireceksin matematiği, bu kadar. Bu şekilde bitecek matematikte. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi şeyi göstereceğim. Bu hani mavi renkle yazdım 1-2 vardı ya. Onlar ne oluyor? Onlar şu oluyor. Bir saniye. Hani sizi korkutuyor bu soru ya. Aslında bunun sizin bilginiz aslında bu mavi olan. Evet. Şimdi sabitlemem lazım bir saniye. Şey içinde kusura bakmayın, ilk defa kullanıyorum tripodu. Şimdi bakın 2 ne? Benim bilgime göre 2. 1 2 neyi? Benim bilgime göre. Ben bu konuyu 1000 tane soru çözmüşüm. Yapacağım artık bunu. Benim bilgime göre 1 bu mesela. Bak mesela amaç şey sormuş. Paragrafımsı bilgi sormuş. 2. Ben biliyorum çünkü bunu. Mesela bak bu kadar uzun ama ben bununla ilgili çok fazla soru çözmüşüm. Bu benim için 1-2 düzeyinde. Yani kendinle bakın bu kendini tanıma oluyor. Bu kendini tanıma, bu da düşmanı tanıma oluyor. Kendime göre 1-2 bu. Kendime göre 3-4. Çünkü ben bu konuyu bilmiyorum. Uğraşmayayım o zaman. Buna bir şey yazmamışım. Mesela bu 2-3. Kendime göre. Çünkü bilmiyorum konuyu. Bak 4-5. Çünkü anlatım bozukluğu bilmiyorum. Bak 3-4 mesela. Bilmiyorum çünkü şey işte bunu. 3-4. Hatırlamıyorum. Olabilir, siz de hatırlamayabilirsiniz. Öge sıralaması. Bilmediğim için 3-4. Benim iyi olan paragrafım var. Mesela bak paragraf sorularına kaç yazmışım? Bu kadar uzun paragraf mesela. Kaç? 1-2. Bu kaç? 2-3. Bu kaç? 1-2. Paragrafım iyi çünkü. Benim bilgi düzeyim yani. Benim deneyim düzeyim ya da. 1-2 yine. 1-2 yine.
Bakın bu kadar uzun paragraflar. 3 yazmışım, korkutuyor ama benim bilgime göre yani ben bunu yapabilirim. Yapmamam için bir sebep yok. Bu realistik oluyor. Benim düzeyime göre bu 1-2. Abi ben binlerce soru çözmüşüm. Bunu yapmamam için artık bir sebep yok. Yapacağım yani. 1-2 bana göre. Yani bunlar aslında hiçbir şey bana senin yanına. Sen 1000 tane soru çözüyorsun. 10.000 tane deneme çözüyorsun. Yap abi artık bunu ya. Yani korkma sorudan. Bak soru 3-4 yazmışım ama birlik soru. Bak mesela bunlar birlik soru. Benim bilgime göre birlik. Biliyorum çünkü ben bunun ne olduğunu. Birlik soru, birlik soru yine. Aynı şekilde işte mesela tarih sorusu 1-2 yazmışım 1 mesela. Ha, coğrafya mesela 4-5 bilmiyorum çünkü. Uğraşmayayım, direkt ben bu soruyu boş geçeceğim. Hiç düşünmeme bile gerek yok. En son vaktin kalır bak abi o zaman. Aynı şekilde bu da bilmiyorum çünkü niye uğraşacağım ki? Niye? Ya zaten yapma olasılığım çok düşük bilmediğim zaman. Hani bir şeyler bilsem en azından belki bir şekilde sallarım, bir şekilde çıkarırım ya da. O da ayrı bir şey. Hani şey yapmayın tabii ki. Az bilerek de denemede bile çözebilirsiniz soruları. Doğru bulabilirsiniz. Ama şey yani bu ayrı bir şey. Bu hiç bilmiyorsun ya da hiç alakan yok olduğu zaman. Bak mesela benim bilgime göre 1. Abi ben bunu 9'da gördüm ya. 1 bu 1 ya. Niye bunu ben büyüteceğim? 1 arkadaşım bu. Bilgime göre 1 benim bu soru. Bu benim bilgime göre 1. Senin bilgine de göre 1. Daha fazla değil. Büyütme soruyu sadece. Korkma sorudan ya. 1 bu bak 1. Hiçbir şey yok bu sorunun ya. Abi bu soru da öyle. Binlerce ben bunlardan soru çözmüşüm. Binlerce sayı problemi çözmüşüm. Yapayım artık ya. Yapmamam için bir sebep yok. Bu da aynı şekilde. Kaç tane ben bununla ilgili soru çözdüm. Yapayım artık ya. 1-2 abi faiz problemi bu. Ne kadar şey gidiyor. Ama fonksiyon fonksiyon. 4 falan değil bu. 1'sin sen kardeşim. Ben fonksiyonu 4 sene gördüm. Yapacağım ben bu fonksiyonu. Biliyorum ben bu fonksiyonu. Sen de öylesin. Bak ne kadar basit bir soru. Uzatıyoruz sadece. Büyütüyoruz. Büyütmemek lazım. Bak korkum 4 diyor. Halbuki mantığım 1-2 diyor. 1-2 Ömer bu diyor. Sen bunu biliyorsun diyor. Siz de biliyorsunuz. Bunu kafanıza yerleştirin. Çok fazla şey biliyorsunuz. Mesela 2-3 değil abi bu. Birlik bir soru. Ne kadar problem olsa da en temel problem sorusu bu ya. İşte en temel problem sorusu yine. Kaç tane soru çözdük biz bunlarla ilgili. Bu da öyle sayı problemi. Aynı şekilde işte aynı şekilde yani işte asansör problemi, belki 10 tane 15 tane asansör problemi çözdüm. Mantığı belli. Sayı problemi ya. İşte bu da aynı şekilde. Ben bilmeyebilirim ama ben problem çözmüşüm. Yapabilirim. Bilmeme yani biliyorsun aslında. Bilmiyor değilsin işte. Problem burada. Şekil olduğu zaman what is unknown eşittir dangerous. Şu şu demek. Bu şu demek. Bilinmeyen korkutur. Bilinmeyen tehlikelidir. Tehlikeli olmasın. Ben zaten biliyorum bunu. Bana bu artistik şekil yapmasının bir yere anlamı yok. Zaten yapıyor ki kork diye. Halbuki sen biliyorsun. Yüzlerce grafik çözmüşsün. Grafik yani yüzlerce böyle dairesel grafik sorusu çözmüşsün. Kaç tane olasılık soru çözmüşsün.
Ha böyle çevirse ne olacak? Kaç tane soru çözdün abi sen bunlarla ilgili? İşte bunlarla ilgili üçgen sorusu kaç tane çözdün? Niye yapamayacaksın? Bununla ilgili acilde sorular zaten acili çözerseniz hep buna benzer sorular karşınıza çıkacak. Buna benzer de. Yani olabilir. Düşün ya, sadece şu kısımları oku. O kadar basit bir soru ki şurayı okuyacaksın ve şurayı okuyacaksın. Korkmayacaksın böyle. Düşüneceksin sadece. Ya mesela hiç bilmediğim bir şey ama yani hiç bilmediğin ne bu kulaklık ama abi işte bundan çözeceksin ya, bunu düşünmen lazım. Ama adam bunu soruyor sana. Matematik gibi düşünme, Türkçe gibi düşün. Şuraya oku. Yani bu şekli geç zaten ya. Direkt buraya oku. Daha sonra buna bak. Şekil zaten amacı korkutma şekli. Bu da aynı şekilde. Yapmaman için bir sebep yok. Bu da aynı şekilde katlama. Zor bir şey değil. Çok bir bilgi gerektirmiyor. Bak bilgin 1-2 bilgine göre. Bilgine göre 1-2. Bir de benim yapmam önemli değil ya. Bunu benim yani sizin yapmanız önemli olan. Sizin 1-2, size göre de 1-2 bunlar. Size göre de 2-3. Sadece büyütüyorsunuz, büyütmeyin. Biliyorsunuz bunları. 1-2 abi bu. 3-4 değilsin sen. İstediğin kadar korkut beni. Bak 3-4 de hayır 2'sin sen. Aha sen de 2'lik bir sorusun. Bu sefer de olabilir. İkinci sefer de dönebilirsiniz. Dördüncü sefer de dönebilirsiniz. Fark etmez. Yani bu şekilde ama sınıflandırdığınız zaman bir kere şeyden çıkacaksınız, cenderesinden ÖSYM'nin. İlk soru çıkmadı, diğeri çıkmadı, diğeri çıkmadı. Sorular zor. Ne yapacağım? Yetişmeyecek. Bu gidecek şu an. Şu an tamamen kendinize göre stratejik olarak sınavı çözeceksiniz. Önemli olan bu işte. Bak hatırlamıyorsan çözme abi. Hatırlamıyorum mesela. Ben bu soruyu mesela elbette ki 1-2 olduğunu biliyorum. Cevap da 1-2 ama ben bilmiyorum bunu, çalışacağım o zaman. Bak mesela bu soruyu çözebilirim. Akışkanların ama bir tekrarlayayım abi, ben konuyu hatırlamıyorum tam olarak. Bu da aynı şekilde. Doğru çözmem bir önemli değil. 4-5 değilsin sen. Merceksin. Merceği hatırlamadığım için 3-4. Bu da bu skaleri hatırlamadığım için 3-4. Yani unuttuğum için tekrarlamam lazım. Onun için 3-4 verdim. Korkuttuğu için değil yani. Hatırlamıyorum diye 3-4. Ya mesela bu en basit genleşme sorusu ya. Direkt 2 abi, genleşmeyi biliyorsun. Çok basit bir şey ya. Isınan genleşir. Yani genişler. Soğuyan büzüşür. Bu kadar. Bunu sana soruyor. Bu kadar şeklin olayı bu. Bunu istiyor senden. Bu da öyle işte yansıma sorusu. Yani böyle bir şekil vermiş ama dönen cisimlerdeki şeyi soruyor belki. Bilmiyorum. Tam anlayamadım. Yani tam bakamadım. Neyse. Ya mesela işte bunlar hep zaten hep aynı soru çıkıyor. Hep aynı soru çıkıyor. Hep aynı soru çıkıyor. Hep azik, bazik osit. Hep böyle bir karışım sorusu çıkıyor. Bak hep birlik bu sorular. İstediği kadar şekil yap. Birsin sen bir. Hiçsin yani. Gözümde büyütmemem lazım. Halledeceğim seni. Becereceğim yani. Yapacağım.
İşte 1-2 1-2 falan. İşte dediğim gibi sıralama bir daha yapıyorum. 5-10 mat, fen bitir, 5-10 mat, sosyal bitir, 5-10 mat, 20 Türkçe, 5-10 mat, 20 Türkçe ya da 10 Türkçe, 10 mat. Yani şöyle 20, yani şuradan itibaren 5-10 mat, 20 Türkçe, 5-10 mat, ondan sonra 10 Türkçe, 10 mat, kontrol bir 10 Türkçe daha, daha sonra bir tane daha mat. Bu şekilde çözeceksiniz. Çözmeniz çok işinize yarar. Şimdi sıfır denemeden de yapacağım. Onu da sıfırdan bir video çekeceğim. Çünkü tam süreyi görmenizi istiyorum. Ne kadar sürecek? Kendinizi tanımanız çok önemli. Zayıf, neyin zayıf, neyin zayıf değil. Korkunu bilmen lazım. Neyden korkuyorsun? Hangi soru seni korkutuyor? Neden dolayı hata yapıyorsun? Bunlar çok önemli şeyler. Kendinize iyi bakın.